Merhabalar, Kudretli Mutfağıma hoş geldiniz. İddia ediyorum bu tarifi deneyen asla bir daha vazgeçemeyecek. Bundan sonra hep bu tarifi yapmak isteyeceksiniz ve bundan sonra bu tarifin tiryakisi olacaksınız. Neden mi? Evde mangal tadında tavuk pişirmek oldukça lezzetli, oldukça pratik bir tarif ve aynı zamanda dışarıya çıkmadan da mangal yapabileceksiniz. Çırpma kabına öncelikle malzemelerimizi teker teker alacağım. Ve malzeme listesini açıklamalar kısmına detaylarıyla birlikte ve ne kadar kullandığımı hepsini detaylı bir şekilde yazacağım. Sıkılmadan izlemeniz için biraz hızlandırdım arkadaşlar. Bir çırpma teli yardımıyla çırpalım iyice. Daha sonra bütün baharatlarımı aynı anda ekliyorum ve yeniden şöyle güzelce karışana dek çırpalım. İyice karıştığından emin olana dek çırpalım. Daha sonra bir kenara alacağım. Borcamın içerisine etleri şöyle dizelim. Daha sonra üzerine hazırlamış olduğum sostan gezdireceğim. Ve her yerine gelecek şekilde şöyle bir karıştıracağım. Tamamen tavukların her yerine gelebilsin arkadaşlar. İyice karıştırın lütfen. Bu harçtan tavuğun her yerine gelmeli. O lezzeti her yere eşit bir miktarda dağılmalı. Tavuklar bu lezzetli sosla buluşunca inanılmaz derecede harika bir lezzet oluşuyor ve fırınlandığı için de aynı zamanda mangal tadında bir tavuk yemiş olursunuz. Kanalımı desteklemek için abone olabilirsiniz. Aynı zamanda beğeni ve yorum da yapabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zilini de açarsanız benim yaptığım paylaşımlardan ve bu güzel tariflerden anından haberdar olursunuz. Destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde sosladıktan sonra bir 10-15 dakika kadar bir kenarda bekleteceğim. Bu arada ben fırınımı 180 dereceye fanlı bir şekilde ayarladım. Yaklaşık 40 dakika, 45 dakika kadar pişirme süresi yeterli gelecektir. Fakat maksimum 1 saate kadar yeri vardır. Fırınınızın ayarını siz daha iyi biliyorsunuz. Kontrol ederek pişirebilirsiniz. Ben Taze patates kullandım. Kabuklarını soymadım. Güzelce yıkadıktan sonra kabuklarıyla birlikte bu şekilde dörde böldüm. Eğer siz daha küçük patates kullanacaksanız aynı şekilde hiç bölmeden de kullanabilirsiniz. Fakat bu arada soğanları ve sarımsakları da güzelce yıkadım. Çünkü hepsi aynı tepside pişeceği için hijyen açısından mutlaka hepsini güzelce yıkadım arkadaşlar. Şöyle bir karışık mangal tadında olsun istediğim için onlar da alt tarafta pişecek. Soğan, sarımsak, domates, arzu ederseniz bir iki tane de biber atabilirsiniz. Patates. Şimdi ızgaranın üzerine, fırında kullandığımız ızgaranın üzerine etlerimi şöyle güzelce yerleştiriyorum. Yağlı kısmı üst tarafa gelecek şekilde yerleştiriyorum. Hem o arada piştiği zaman yağları çıtır çıtır alt tepsiye de akacak. Dediğim gibi gerçekten mangal tadında. Denerseniz yorumlar kısmına yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir tarif. Bu şekilde yerleştiriyorum. Dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Izgarayı çok taşırmamaya gayret gösterin. Çünkü fırının yan taraflarında eğer etlerimiz yan tarafa değerse bu sefer fırının içerisinde yağlar yanık yanık kokar. Onun için iç tarafa doğru yerleştirirseniz tamamen o pişen etlerin suyu da alt tepsiye denk gelecektir. Burayı da atlamayalım lütfen. Sizin de gördüğünüz gibi çıtır çıtır harika bir şekilde kızarmış nar gibi inanılmaz derecede lezzetli ve o kadar da pratik bir yemek ve bakın pişmemiş diyemezsiniz asla. Patatesler pişmiş, sarımsak deseniz ezilmiş, o kadar güzel pişti ki etler yine öyle lokum gibi. Çok güzel bir tarif, mutlaka siz de deneyin. Bakın arkadaşlar, hepsi çok güzel pişti. Toplamda 45 dakikada pişirdim. Deneyecek olan arkadaşlara şimdiden afiyet olsun, kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.